Annem ve babam dönmeden önce ortalığı toplayıp her şeyi eski yerine koyduk.
Aa, her yer tertemiz ve düzenli görünüyor. Birileri çalışmış.
Bu boğucu takımdan kurtulmalıyım.
Ah, ben de bu komik elbiseden kurtulmalıyım. <laughs>
Size söyleyeyim bu bir uzmana son bulaşmam.
Bunu duyduğuma sevindim. Roger Splotcher çok korkunçtu.
Nereden biliyorsun dede? Onunla tanışmadın.
Ah,
Bay Whoops'un harika dünya.
Bay Whoops'un harika
Bay Whoops beni ve kardeşim Cemaima'yı dükkana davet etmişti. Çok heyecanlıydık. Çünkü o gün seçeceğimiz şey Bay Whoops'tan haftanın oyuncağıydı.
Oo.
Bay Whoops'un adı çok sakar kişi anlamına gelir.
Oo.
Bir şeylerin üzerine düşer. Bir şeylerin üzerinden düşer.
Ups.
Hatta kendi ayağına takılır.
Ups.
Ah, Keşke gelip ben de seçmenize yardım edebilsem. Bay Whoops'un dükkanını severim.
Üzgünüm dede ama bu sadece çocuklar için. Ve hemen gitmeliyiz. Gidip annemi alayım.
Sadece çocuklar ha?
Dedemin ne düşündüğünü biliyordum.
Sanırım ben de gelebilirim. Yardımım gerekebilir.
Küçültme şapkası olmaz dedi.
Yakala yakalayabilirsen.
Dedem küçüldüğünde ne oluyor bilirsiniz. Oyuncak arabama binip hareket ettirebiliyor. Sunny Sense treniyle etrafta dolaşabiliyor. Bazen o kadar hızlı koşuyor ki ben bile yakalayamıyorum. Ve o gün de öyle yapmıştı. Annem ve Cemayma geliyor çabuk saklan. Ben onu durduramadan dedem Cemayma'nın çantasına atladı.
Deden uzanmaya gitti değil mi?
Sanırım şarkı söylemek onu yordu. Hadi Jason.
Ah. Böylece minibüsle Bay Whoops'un dükkanına yola çıktık. Annem şöyle dedi.
Tek giden çocuklar siz misiniz?
Ben de hazırım dedim. Vardığımızda bilin bakalım kim oradaydı. Floyd. Floyd çaprazdaki evde oturuyor. Ve benim okuluma gidiyor. Böbürlenmeyi sever.
Yeni saatime bak. Seni yakalayacağım.
Şakalar yapmayı sever.
Geliyorum. Böv.
Ve her şey her zaman onun istediği gibi olmalıdır.
Tamam kaleci sen olabilirsin.
Yani haftanın oyuncağının hangi olacağına Floyd'un kendi karar vermek istemesine şaşırmamıştık.
Buna ne dersin ya buna ne dersin? İşte bu, işte bu eminim.
O yapbozu görmek istiyorum.
E, pekala o yap boz. Aa, kalem.
Hayır kaleyi.
E, o- aa, oo.
Hayır yüz boyalarını istiyorum.
Bay Whoops küçük kazalardan birini geçirdi. Sonra dedem Cemayma'nın çantasından atladı. Oyuncakçıda nasıl olduğunu siz de bilirsiniz. Çok iyi zaman geçirir. Çünkü Bay Whoops'un oyuncakçısı dedemin dünyada en çok sevdiği yerdir. Ve hep oynayacak bir şeyler bulur. Ve hepimiz haftanın oyuncağını aramaya başladık.
Hey Jason, buna ne dersin?
Cemaima bir kukla bulmuştu. Bu da fena değil.
Oradaki ne? Kuklalar mı? Durun ben bakayım. Hmm, bu güzel değil. Öncelikle bu peruk. Berbat. Ve ne şapşal bir kıyafet. Hayır bu haftanın oyuncağı olamaz. Çok bebek işi.
Ama küçük çocuklar onu sever. Çok tatlı.
Aslında daha çok kuklam var. Arkada bir kukla tiyatrosu da var. Oh, bir gösteri yapabiliriz.
Evet yapalım.
Harika.
Tamam. İstediğim gibi yaparsanız olur.
Tamam, e, bu taraftan.
Burada mı?
Diğerleri kukla tiyatrosunu almaya gittiğinde dedemle konuşmak için ön tarafta kaldım. Bu kukla gösterisi asla işe yaramaz. Floyd nasıldır biliyorsun. Yönetimi eline alacaktır.
Endişelenme. Başka bir şeyle ilgilenmesini sağlarım. Henüz ne e, bilmiyorum ama bir şey bulurum.
Böyle mi? E, Öyle olduğunu hiç
Hayır hayır o taraf değil.
Bay Whoops kukla
sanmıyorum. Öyle yaparsan
Birleştirelim.
tiyatrosunu açmaya çalışırken dedem tüylü bir kalemliğe
olabilir ama.
Evet oraya.
tırmandı.
Oo,
Bay Whoops bir kaza daha geçirdi.
Sarmamız gerekiyor Bay Wu.
Teşekkürler.
Gelin hadi gidip bir saralım.
Teşekkürler Cemaima.
Bu dedemin planını uygulaması için bir fırsattı.
Havladı. Bunu nasıl yaptı? Bak başını sallıyor. Hey Bay Whoops. Hey Bay Whoops. Bu harika.
Şey, papyonlar adına uh, ah, e, havlayan kalemlik olduğunu bilmiyordum.
Tabii ki havlayan kalemlik değildi. Havlayan dedemdi.
Ah, işte yaptın Jason. Şimdi gösterimizi yapabiliriz.
Sizin şapşal gösterinizi yapmak istemiyorum. Bununla oynayacağım.
Oluyor. Biz kuklalarla oynarken dedem Floyd'la oynuyordu.
İşte böyle. İpleri bu şekilde oynatacaksın. Evet, evet işte böyle.
Cemaima ipleri dolaştırana kadar her şey iyi gidiyordu.
Harika. Bak işte böyle. Gördün mü?
Aa hayır.
İpler karıştı. İşte hep beni dinlemediğin için oldu bunlar.
Bana hırladı. Ah, ne dediğimi nereden biliyor? İçinde bilgisayar falan mı var yoksa?
Bu bir felaketti. Floyd her an dedemi bulabilirdi. Ama o sırada arkadaşlarımız Easy, Dora ve Shari geldi.
İhtiyacımız olan şey seyirciler.
Kukla gösterisi yapıyoruz.
Kukla gösterisi yapmaya çalışıyorlar. Yani benim dediğimi yapmadığınızda böyle olur.
Bu harika.
Herkes kuklalara bakarken ben Nigel'ın yanına gittim. Huh. Ucuz atlattık.
Floyd'un Jemima'ya patronluk taslamasına deli oluyorum. Ama onu nasıl durduracağımızı biliyorum. İşte bak şimdi şöyle yapacağız.
Ben ve Jason bunu seçtik.
E, Peki kukla tiyatrosu haftanın oyuncağı mı olacak?
Kesinlikle.
Evet, harika.
Kesinlikle.
Evet, harika.
Çok iyi.
Bana kuklayı ver Jemima. Senin için iplerini çözeyim.
Çözer misin? Sağ ol Jason.
Ne beklerken herkes yeni oyuncaklarımı deneyerek eğlenebilir çocuklar. Ha?
Kimsenin bakmadığı sırada palyaço kuklayı ve yüz boyalarını bebek evine koydum. Dedemin onlarla ne yapacağını bilmiyordum.
Evet, bunu ben alabilirim.
Ama hepsi planın parçasıydı.
Çok güzel.
Maalesef Floyd'un da bir planı vardı. Hmm. Dedem bebek evine koşarken Floyd, Bay Whoops'a bir şaka yapmaya karar verdi. İşte böyle.
Hayır! Hayır hayır yapma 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 hayır. Oh.
İyi misiniz?
Ve Bay Whoops bir kaza daha geçirdi.
Seni kandırdım. Seni kandırdım.
Herkes Bay Whoops'a yardım ederken dedemin ne yaptığına bakmaya gittim. Nasıl gidiyor dede?
Hazırım. Kapıyı açabilirsin.
Dedem bu sefer çok ileri gitmişti. Palyaçonun peruğunu ve kostümünü giymiş, yüzünü de boyamıştı.
Hadi Jason, gösteri zamanı.
Herkes gösteri izlemek için oturdu. Ben hayvan kuklayı aldım. Jemima da palyaçoyu. Tabii ki ipin ucunda dans edenin dedem olduğundan habersizdi.
The wonderful world of Mr. Whoops. Whoops. <laughs> We're here at his shop. Hooray! We wonder what toy we're going to pick for Mr. Whoops today. Whoops! <laughs> Bunu nasıl yapıyor? We may pick a kite or a kangaroo. Or maybe a dog that speaks. We might pick a clown that keeps falling down as our toy of the week. Whoops!
Aha!
Bu inanılmaz.
Oh Jemima kesinlikle bir harikasın. Bu gerçekten harika.
Bak, sana patronluk tasladığım için üzgünüm. Böyle iyi olacağını bilemedim.
Sorun değil Floyd. Ben de öyle.
İyi haber palyaço kuklanın haftanın oyuncağı olmasıydı.
Harika değil mi? Evet, evet çok güzel.
Kötü haberse haftanın oyuncağının vitrinde durması gerekmesiydi. Dora, Shani ve Izzy eve gitti. Ama ben dedem için endişeliydim. Bütün haftayı vitrinde oturarak geçiremezdi. Onu dışarı çıkarmalıydım ama nasıl? Bir şey yapamadan annem bizi eve götürmeye geldi.
Şu küçük palyaço tek başına yalnız görünüyor. Sanki birinin onu almasını istiyor gibi.
Ve bu bana bir fikir verdi. Annem palyaço kuklayı alırken yani dedemi gerçek palyaçoyu bebek evinden çıkardım.
Aa, hmm.
Ve dedemin kıyafetlerini çantama koydum.
Ha işte buyurun.
Teşekkür ederim.
Annem beni, Jemima'yı ve dedemi minibüsle eve götürdü. Dedemin yüz boyasını çıkarıp kendi kıyafetlerini giyebilmesi için arkada yalnız oturdum. Sonra palyaço kostümünü kuklaya giydirdim. Tam da zamanında değiştirmiştik. Herkesten önce eve koştum. Ve dedemi cebimden çıkardım. Küçültme şapkasını çıkardı ve normal boyutuna geri döndü.
Başardık Jason. Floyd'un Jemima'ya patronluk taslamasını engelledik ve haftanın oyuncağını seçtik. İşte ben buna ekip işi derim.
Evet dedi, ekip işi.
Aa dede uyanmışsın.
Çok şirin bir palyaço kukla seçtik.
Ve işte burada. Bunu sana aldım Jemima.
Aa Jason sağ ol. Harika bir gösteri yaptık dedi. Kaçırman kötü oldu.
Evet, ben de buralarda dans ettim. Pa pa pam, pa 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 pi.
Aa dede bu çok iyi. Özellikle de yaşına göre.
Evet ama kuklam daha iyi dans ediyor.
Oh.